İskenderun'da TOKİ şantiyesinde yangın. Alevler kısa sürede büyüdü. Hatay'ın İskenderun ilçesinde yapımı devam eden TOKİ konutlarının bulunduğu şantiye alanında çıkan yangın paniğe neden oldu. Bölgeye çok sayıda itfaiye, sağlık ve güvenlik ekibi sevk edildi. Olay, öğlen saatlerinde İskenderun'da TOKİ konutlarının inşaatının sürdüğü şantiye sahasında meydana geldi. Henüz belirlenemeyen bir nedenle başlayan yangın, rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyerek geniş bir alana yayıldı. Alevleri gören vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ekipleri ve güvenlik güçleri yönlendirildi.
Anne, ilk defa böyle
Şantiyeden yükselen yoğun duman çevredeki vatandaşlarda tedirginlik yarattı.
Ay, itfaiyecileri ilk defa yakından görüyorum, bu kadar hızlı çalışıyorlar.
Ekipler çok noktadan müdahale etti. İskenderun İtfaiyesi ekipleri yangına birkaç koldan müdahale ederek alevleri kontrol altına aldı. Ekiplerin hızlı çalışması sayesinde yangın, çevredeki diğer yapılara sıçramadan söndürüldü. Yangının çıkış nedenine ilişkin inceleme başlatıldığı öğrenildi.
İlk defa böyle.